Burada çok ünlü bir tane restoran zinciri var ve buranın köfteleri çok güzel oluyor diye biliyorum. İlk geldiğim gün yemiştim. Buranın arkadaşlarım bana ünlü olduğunu söylemişti. Futbolla ilgili bir logosu var. Tam ismini okuyamıyorum. Zeljo. Burada güzel bir köfte yemeyi düşünüyorum. İlk geldiğim gün bayağı sevmiştim. Bir daha yemek istiyorum. İçerisi büyük ihtimalle çok kalabalıktır ve gürültülüdür. O yüzden dışarıda oturup yemek daha mantıklı video çekmek açısından. Ama burada da benim geldiğimi kimse görmüyor. Bir söyleyeyim ben siparişimi. Normalde self servis değil ama benim söylemem lazım. Dışarıda olduğumdan haberleri yok. Ee, this.
Yeah, this small portion beş.
Ha, beş. beş cevapi. E, one ayran. Thank you. Çat pat İngilizcemle derdimi anlatacak kadar konuştum. Siparişimi verdim. Şimdi bir daha dışarıya çıktım. E, tahmin ettiğim gibi içerisi çok yoğun. E, neredeyse oturacak yer yok ve müzik sesi var. Evet, bundan dolayı hani telif yiyebilirim <laughs> YouTube vlogu olarak. O yüzden dışarıda oturmam daha sağlıklı, daha mantıklıydı. Video çekerken de kimse rahatsız olmamış olur. Şimdi millet yemek yiyor ve ben çekerken arka planda ister istemez gözükecekler. Ya şimdi bir şey derse haklı zaten. Çünkü adam sonuçta yemek yiyor ve ben onu rahatsız ediyorum. Neyse, böyle oturdum. Şimdi yemeğin gelmesini bekleyeceğim.
Enjoy.
Thank you man. Evet arkadaşlar, şu an yemeğimiz geldi. Güzel bir şekilde bunu afiyetle yiyeceğim. Ama yemeden önce benim anneme fotoğraf atmam lazım. Çünkü bana özellikle fotoğraf at dedi yemek yerken. Biliyorsunuz yani anneler hep çocuklarını merak ederler <laughs> yemek yedim yemedim. O yüzden buradan bir şöyle bir selfie çekeyim ben anneme. Ne yapacağız arkadaşlar? Güzel bunu yiyeceğiz ama yemeden önce gelin size şöyle bir göstereyim ben genel bir masayı. Şimdi şöyle beş tane. Bana beş tane yetiyor, o yüzden çoğuna gerek yok. Şöyle köfte var. Bizim orada Azerbaycan'da lüle kebap derler buna. Kebabın bir çeşidi olarak geçer. Türkiye'de galiba Urfa kebaba da çok benziyor bu. İlk denediğimde mesela bu ayran çok katıydı. Hatta şu an bile sallarken belki ağırlığından hissetmişsinizdir az çok. E, hatta şurada yazıyor zaten yüzde yirmi beş. Şimdi bunu ben bir güzel yiyeceğim. Tat denemesi yapacağım. İlk gün yedim. Yani çok mükemmel değildi ama güzeldi yani. Farklı bir tattı. Sonuçta Türkiye'de sürekli döner yemekten, tavuk döner, et döner yemekten sıkıldım. Ya da çiğ köfte yiyordum. En azından bu biraz daha farklı. Hani kebap çeşitine gidiyor. Şöyle göstereyim. İçi bayağı pişmiş. İlk gün yediğimde bayağı biraz kırmızıydı içi. Belki o gün öyle denk gelmiştir. Neyse, ben bunu döner niyetine yiyebilirim ama şu an hani kameraya göstermelik açısından şöyle biraz parça koparacağım ekmekten. Şöyle bandırdım ikisini de. Afiyetle yiyorum. Göz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kusura bakmayın yani bu kültür amaçlı bunu tanıtıyorum. Yoksa ben böyle sevmem hani kamera karşısında yemek yiyip millete hava atmayı. Zaten büyük ihtimalle story'de atmam bunu.
Şöyle soğandan da alıyoruz. Hmm, hmm, hmm. Ayranımızdan da içelim. Hepsi birlikte mükemmel gidiyor. Hadi görüşürüz. Sağ olsun. Isıtıcıyı açtı benim için. Ben bir şey demedim ama ona rağmen kendisi geldi açtı. Şöyle ısıtıcı da çalışıyor. Yani dışarıda oturmama rağmen hiç üşümedim. Sağ olsun açtı. Güzel bir şekilde afiyetle yedim ee, ve şu an size onun fiyatını göstermem lazım. Ee, ayran iki mark. Dediğim kebabın ismi ise Cevabi diye geçiyor. O da yedi mark. Yani toplamda kaç para ödeyeceğim? dokuz mark ödeyeceğim. Ee, bu da yaklaşık yarı yarıya desek dört buçuk euroya gördüğünüz şu masadakileri yedim. Ee, ve bunlarda böyle bir kültür var. Yemek yerken direkt fişini de sana getiriyorlar. Bununla kasaya gidiyorsun. Kasada ödüyorsun rahat bir şekilde. Yani bizimki gibi kasada işte sormuyorsun. Direkt fişin önünde bu fişi alıp şimdi kasaya gideceğim. Yürüyerek gezmenin anı olarak insanın hafızasına daha çok kazındığını düşünüyorum. O da yürüyerek çıkmak var. Bir de teleferikle çıkmak var. Tabii manzara açısından çok farklı. Hani teleferik daha güzel. Parasından da ziyade ben yürümek istiyorum. İnşallah da hani yürünebilecek bir yol vardır. Bir şehir manzarasından da bir Saraybosna şehir manzarasını da izleyelim yani gitmeden. Hadi yavaştan kalkalım o zaman.